Şakrak'ın tüm kitaplarını biz Braille alfabesine çeviriyoruz. Ve seminerlerde, programlarda çocuklara dokunduruyoruz. Dokunun diyoruz, gözlerinizi kapatın. Çünkü hepimiz bir engelli adayız. Çocuk gözlerini kapatıyor, dokunuyor. Diyorum ki kendini görme engelli düşün. İşte hayat, onlar kitapları böyle okuyorlar. Çocuk hayatında ilk defa duyuyor Braille alfabesini, anlatıyorum onu. Sonra her programın sonunu işaret diliyle bitiriyoruz. Tüm dünyayla.
Şimdi onu soracaktım, işaret dili.
<laughs> Evet.
O da çünkü işitme engelliler için çok çok önemli.
Evet. Aslında Şakrak bir farkındalık projesi. Her alanda akran ilişkisi, okuma sevgisi, kültürel farklılıklar, zenginliklerimiz, bireysel zenginliklerimiz, işte sporla ilgili, yani çocuğa vermek istediğimiz bilgiyi, doğru bilgiyi şakrakla vermeye çalışıyoruz. Ne anlatırsak anlatalım. İsterseniz ülke sevdasını anlatın, İsterseniz işitme farkında, işaret diliyle ilgili bilgi anlatın. Ve her hikayeyi kampanya olarak yaptığımızda sadece kitabını yapmıyoruz. Kitapla beraber kısa animasyon filmini yapıyoruz. Şarkısını yapıyoruz ve her şey Türkçe, İngilizce. Amacımız Türkiye'den dünyaya açılan bir karakterle yerli ve milli farkındalığını hissettirmek.
Harikasınız. Peki.